Evet arkadaşlar, ikinci derse hoş geldiniz. Ben Asula Gözde. Asula Gözde Okült İlimler Akademisi kurucusuyum. Tarot'u anlatmaya devam ediyorum. Şimdi küçük bir hatırlatmayla ve son yapacağım hatırlatmayla, seri için son yapacağım hatırlatmayla başlangıç yapayım. Ee, bu teorik akışa bir pratik e, pratik ders de ekleneceği için arkadaşlar, tarot okuması, tarot açılımları, pratikleri de yapacağımız için bir Rider Waite destesi edininiz, edinmediyseniz temin ediniz arkadaşlar diyorum ve kapatıyorum parantez. Şimdi bu dersin konusu ne acaba? Bu dersin konusu Rider Waite destesi arkadaşlar. Her bir kartı tek tek incelemeye başlayacağız. Başladığımız e, istasyon Majör Arkana bölümü olacak. Hatırlarsanız Rider Waite destesi ikiye, ayrı, ikiye ayrılıyordu. Birinci bölüm Majör Arkana yirmi iki kart, ikinci bölüm Minör Arkana e, elli altı karttan oluşuyordu. İşte bugün bizim dersimizin konusu yirmi iki kartlık Majör Arkana bölümü. Ama ondan önce çok popüler bir kavramdan size bahsetmek istiyorum. Duymuş olanlarınız olabilir, hiç bilmeyenleriniz olabilir. Konuya açıklık getirelim. O da tarot kartının tersi kavramı. Şimdi bakın arkadaşlar, bir tarot kartının tersi, düzü, kuzeyi, güneyi, sağ solu olmaz. Bir tarot kartının anlamı vardır. Anlamlarına bağlı da konusu, temaları vesaire vesaire kavramları bulunur. Dolayısıyla tarot kartının tersi diye bir kavram orijinde bulunmaz, sonradan eklenmiş bir uygulamadır, özelliktir. Neden? Çünkü bir tarot kartı geldiğinde bir okumada, bir açılımda okuyucu hangi e, kavramı, hangi temayı e, açılıma katacağını e, okumakta zorlandığı için tarot kartının tersi geldiğinde anlamlar bölünmüş olur. E, daha çok olumlu olumsuz anlamlar diye bir ayrım vardır. Tarot kartı düz çıktığında kendi orijinal anlamı, dolayısıyla kavramları, temaları. Tarot kartı fiziksel olarak ters geldiğinde de olumsuz anlamlar, olumsuz temalar, konular, kavramlar e, geleceğine dair bir ayrım söz konusudur. Ama dediğim gibi orijinalinde tarot kartının tersi yoktur. Tarot kartları düz bir şekilde açılıma yerleştirilir ve anlamı ona göre yorumlanır. Ama tabii ki de okuyucular, özellikle tarota yeni başlayanlar, pratik yapmaya giriş yapanlar hangi kavram, hangi temayı kullanacağız açılımda sorusuna cevaben zorlandıkları için onlara kolaylaştırıcı olması için eklenmiş bir özelliktir arkadaşlar. Bu e, e, seride de, ders serisinde de sizlere kolaylık olması açısından ben de ters anlamlarını vereceğim sizlere. Ama bilelim tabii ki.
Bakınız kılıç beşlisi kartı, sol tarafı orijinal düz kartı, sağ tarafta eğer siz kart, daha doğrusu desteği kardığınızda, karıştırdığınızda kılıç beşlisi ya da başka kartlar bu şekilde geliyorsa biliniz ki tarot kartının tersi. Dolayısıyla ters anlamları geçerli olacak demektir arkadaşlar. Tamam. Bundan bunu anlıyoruz. Şimdi bugünün ana konusu. Tabii ki de majör arkana kartları yirmi iki karttan oluşuyordu. Resimleri gördüğünüz gibi her birinin çok daha çok farklı anlamlara, çok farklı e, konu temalara sahip olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Büyük, yaşamımızdaki büyük majör olay, olgu, durum, ilişkileri anlatırdı demiştik. Kemikleşmiş, artık yapısalı kuvvetli dinamikleri gösterirdi demiştik. Hatırlıyorsanız gelin tek tek kart minvalinde bakalım. Bakıyoruz Joker kartı. Şimdi küçük bir önerim olacak size arkadaşlar ama büyük anlamlar yaratacak. Ee, göreceksiniz. Hatta teşekkür edeceksiniz. Bakın arkadaşlar, kaynak noktasında bir şey öğrenirken herhangi bir şey, dil öğrenmek, konu öğrenmek, ders öğrenmek, tarot kartı öğrenmek fark etmez. Mutlaka kendinize kolaylaştırıcı bazı ipuçları bırakın ya da e, kolaylaştırıcı bazı teknikler kullanın. Konuyu anlamak, öğrenmek, ezberlemek için size destekleyici olur. Biz de tarot kartlarını öğrenirken anahtar kelimeler noktasında öğreneceğiz. Yani sayfalar dolusu, böyle paragraflar dolusu metin okuyup öğrenmeye çalışırken zorlanmaktansa e, teknolojik bir terimle söylemem gerekirse zipleyeceğiz. Yani tarot kartı anlamlarını, anahtar kelimelerini indirgeyeceğiz. Dolayısıyla siz anlamı içinizde e, açmaya çalıştıkça zaten kendisi genişleyecek. Dolayısıyla anahtar kavramlarla öğreneceğiz arkadaşlar. Zaten birbiriyle çok bağlantılı olduğunu görüyorsunuz, göreceksiniz diğer kartlarda da. Bir kavramı, bir temayı, bir kelimeyi öğrendiniz mi zaten diğerlerinin çorap söküğü gibi geldiğini göreceksiniz. Tamam. O yüzden anahtar kelimeler diyorum öğrenirken. Önemli diyorum. Bu bilgiyi minvalinde Joker kartıyla başlangıç yapalım. Şimdi bakın e, serinin ilk kartı. Dolayısıyla Joker yeni başlangıçları ifade eder arkadaşlar. Her türlü yeni başlangıcı aklınıza getirebilirsiniz. Yeni bir işe başlamak, yeni bir ilişkiye başlamak vesaire vesaire. Yeni adım atmak. Yani eylemin kendisidir. Yeni adım atmanın kendisi. Ama ne olur ne biter, sürer mi? Soru işareti. İkinci olarak yeni bir döngüye girmek. Şimdi bu yeni başlangıçlar maddesinin daha geniş kapsamlısıdır. Yani yeniye adım atılmıştır, o sürüyordur, sürdürebilir olmuştur, artık sürece bağlanmıştır demek. Döngü bunu verir. Bir döngü kelimesi varsa süreç vardır, zamana yayılma vardır arkadaşlar. Dolayısıyla bir döngü.
Örneklendireyim. Bir e, eve taşındınız. Orada yeni komşular, yeni ilişkiler, yeni hayat deneyimleri alacaksınız. Yeni bir döngüye girmek. Bir özel şirkette çalışıyorsunuz. Sizi Türkiye'den Almanya'ya, şirketin Almanya e, distribütörlüğüne atadılar. Yeni bir döngüye girdiniz. Farklı coğrafya, farklı şehir, kültür, yemek vesaire vesaire. Yeni bir döngüye girdiniz. Böyle anlayabilirsiniz. Joker bunu verir. Hikayedir, serüvendir. Bakın arkadaşlar, hayatın hikayesine çıkmaktır. Kişi hayatın iplerini eline almıştır. Artık hayatına sahip çıkar ve kendi hayatının hikayesine çıkar. Artık hayatın merkezinde benim, ben varım der. Ve ona göre bir takım hayat pratiklerine girer. Joker kartı serüvendir. Örnek verelim, dünya turuna çıkmak bir joker kartıyla simgelenebilir. Son olarak bilinmeyendir. Bu kart figürü nereden geldi, nereye gidiyor, niye adım atıyor, niye bir serüvene başlıyor bilmiyoruz. Nihayetinde serinin ilk kartı. Ve sonrasında ne yapacak, nereye gidecek, nereye dolaşacak, serinin ilk basamağı ne olacak bilmiyoruz. Dolayısıyla bilinmeyen var. Daha bir şeylerin tınısı, tonusu, özelliği, rengi belli olmamıştır demek oluyor arkadaşlar. Buranın altını çiziyorum. O yüzden Joker kartı geldiğinde bunları anlayabilirsiniz. Tersinde arkadaşlar, tersinde tamamlanmamış işlerdir. Örnek verelim, siz e, Ayvalık'a yerleşip e, bağ bahçe işiyle uğra- uğraşmak istiyorsunuz. Artık huzurlu, dingin bir hayat istiyorsunuz ama daha emekliliğinize örnek verelim iki sene var. Daha tamamlanmadı, tamamlamamış işler. Prosedürü bırakırsanız yarım kalmış olursunuz. Daha emekli olacaksınız, yasal prosedürler işlenecek. Sonra da adım atıp oraya yerleşeceksiniz. Ee, yeni adım atabilmek, hayatımıza yeni bir alan açabilmek istiyorsak eskiyi bırakmamız gerekiyor arkadaşlar. Teslimiyet gerekiyor, bırakmak gerekiyor vesaire vesaire. Dolayısıyla tamamlanmamış işler vardır. Ayağınıza pranga oluyordur. Kısır döngüler vardır. Bir hamster gibi aynı patikayı yüzlerce, binlerce dönmek vardır. Hamster da bir hayvan ve hareket ediyor ama aynı patikayı yürüyor, bir gelişim kaydetmiyor. Dolayısıyla hayatımızda böyle olmuş. Aynı eylemler, aynı ilişkiler, aynı dinamikler artık hiçbir şey katmıyorsa biz bir kısır döngüye girmişizdir. Hayat monotonlaşmıştır, yeniye direnç oluşmuştur. Birbiriyle bağlantılı. Çorap söküğü gibi birini bilin, diğerleri gelir arkadaşlar. Şimdi bakın, önemli olan kısımlardan bir tanesi şu. Tarot bir işbirliği çalışmasıdır arkadaşlar. Soru sorarak desteklenir.
Dolayısıyla bizim amacımız bir şey bilmek, tırnak içinde bir şey bilmek değil, kişinin dinamiklerinin görünür olmasına aracılık etmektir. Altını çiziyorum. Dolayısıyla tabii ki de soru sorulabilir. Konuyu açmak, olayı netleştirmek, işin renginin daha kendini yalın bir şekilde ifade etmesi için soru çok destekleyicidir. O yüzden tarot çalışırken lütfen karşı tarafa soru sormaktan çekinmeyiniz arkadaşlar. Sizlere soru kısmı da koydum kartlarda. Bu kart geldiğinde, Joker kartı geldiğinde şunu sorabilirsiniz. Mesela bunda bir şey yok. Hayatınızın hangi alanında yeniye bir adım atmak üzeresiniz? Hayatınızda e, yeniye yer açmak istediğiniz bir yer var mı? Örnek, bu da olabilir. Gibi gibi türevlerini sayabiliriz. Tamam. Şimdi büyücü kartındayız. İkinci kartımız ama kart numarası bir. Temel anlamına baktığınız zaman yetenekler, beceriler kartıdır. Arkadaşlar bakın, hepimizin farklı özellikleri var. Kimimizin sanatsal yetileri yüksek, kimimiz teknik ve mekanikte iyiyiz. Bunlar özelliklerimiz, yetilerimiz, becerilerimizi ifade eder. Büyücü yeteneklerin gösterilmesi, afiş etmesini ister. Kendini ortaya konmasından hoşlanır. Özgüven ve özdeğer bilinci yüksektir. Yani çekinmez. Çekinmeyen insanın özgüven e, ve özdeğer bilinci gelişmiştir arkadaşlar. Ben buyum, bunu yapabilirim. Özet. Bakın mesela bu cümle aklınıza kalsın. Ben buyum ve bunu yapabilirim. Bunu açıkça sergiler büyücü. Dolayısıyla özgüvenlidir. Kendini göstermekten çekinmez. Özdeğer bilinci gelişmiştir. Ne yapabilir? Nedir? Sınırları nerede biter bilir ve bunu sergiler. Sürece analitik bakar. Neden sonuç ilişkisi geliştirir. Bunun bana faydası olur mu? Ben bunun sonunda ne kazanırım sorusunu sorar arkadaşlar. Bir joker bir kişi olsaydı içgüdüsel davranırdı. Bir büyücü olsaydı analitik bakar, zihin çalıştırırdı. Son olarak da hitabeti çok iyidir. Bakın bir ortama girdiğinde elini kolunu nereye koyacak, kime nasıl cümle kuracak, nasıl bir iletişim kuracak çok iyi bilir. Hitabeti güçlüdür. Hemen kavrar. Bir halk, daha doğrusu bizim halk ağzımızda şöyle bir deme hali var, deyiş var arkadaşlar. Ağzına baktırıyor. Yani konuşurken hiç sussun istemiyorsunuz. Yani gayet sizi yakalıyor konuşurken ve anlatmak istediğini direkt ifade ediyor. Bunu demeye çalışıyor. Tabii ki tersinde de bunların tersini düşüneceğiz. Bu kişi büyücü kartının dinamiklerini hayatında gerçekleştiremiyorsa, bu noktalarda sıkıntı çekiyorsa kendine güvenemiyordur. Kendini yetersiz ve değersiz görüyordur. Çekingendir, pasiftir. Bir ortama girdiğinde elini kolunu nereye koyacak, ne diyecek, nasıl kendini gösterecek, hangi, hangi cümleleri kullanacak bilemiyordur. Sıkışık hissediyordur arkadaşlar. İfade sorunları vardır yani özetle.
Ve tabii ki de en önemlisi bu kart için saklı cevheri tutuyordur. Bakın bizim yeteneklerimiz, yetilerimiz, becerilerimiz bizim cevherimizdir, hazinemizdir. İşlenecek ki bir elmas gibi parlasın. Dolayısıyla bu insan bu e, bakış açısıyla, yani kendine değersiz, yetersiz görmek, çekinmek, nasıl ifade edeceğini bilememek de kendindeki bu güzel özellikleri yansıtamıyordur. Cevher içinde saklı kalıyordur. Özet bu. Evet, bu kart geldiğinde karşı tarafa sorulabilecek soru arkadaşlar. Kendinizi ortaya koymak istediğiniz yer neresi? Hangi özelliğinizi iş yaşantınızda çok sık kullanıyorsunuz? Ya da gündelik yaşamda e, şu şu özelliğim var ki çok işlemem gerekiyor dediğiniz konular, özellikler var mı? Gibi gibi açabilirsiniz. Geldik üç. Yani kart numarası iki ama üçüncü karttayız. Şimdi bakın arkadaşlar, Azize de kendine has karakteristiği olan kartlardan bir tanesi. Azize geliyor ise işler, güçler yavaşlayabilir. Beklemeye alınabilir. Bir şey elde etmek için beklemeniz ve sabretmeniz gerekir. Dirayet göstermeniz gerekir. Süreci izleyip süreci gözlemlemeniz beklenir arkadaşlar. Neden? Çünkü süreç içinde gelişen bazı şeyler size ışık yakacaktır. Süreçte gelişen bazı şeyler kendi yoluna girecektir demek oluyor bu. Hani derler ya, zamana bırakalım biraz. Tipik Azize kartı bu açıdan. Ve tabii ki de iç sese güvenmekle alakalı, sezgileri dinlemekle alakalı. Bir joker içgüdüsel davranabilir, bir büyücü zihinsel çıkarımlara göre hareket eder. Bir Azize sezgilerine güvenir. Bir iş, güç, karar vermek, adım atma noktasında. Demek istediğim şey bu. Ee, ters anlamında tabii şöyle bir şeyden bahsediyoruz. Eyleme geçmek ama hemen eyleme geçmek ister kişi. Ne demiştik? Azize bekleyerek alır ama tersine düşerse hemen hareket etmek ister. İçgüdüsel davranmak ister. Bu da kartın tersine düştüğünün göstergelerinden tabii ki de bir tanesi. Bir diğeri ne? Bir diğeri zihne takılmak, büyücüye düşmek. Yani bir büyücü gibi davranmak. Ama ne dedik? Azize sezgilerine güvenir. Bekler, bekleyerek alır demiştik hatırlıyorsak. Dolayısıyla bir şey için referans alacaksa o şey içsel bilinç alanıdır, alanıdır Azize için. Bunu yapamıyorsa, zorlanıyorsa, zihne takılıyorsa Azize de terse düşer.
Bakın, bir diğeri vazgeçmek, süreci bekleyememek, süreçte kalamamak, bir şeyi süreçte demlenmesine izin vermemek. Bakınız Azize'nin tersi. Son olarak da sonuca odaklanmak. Yani tipik şu, hemen olsun, hadi olsun, hadi, hadi bitsin, ne zaman bitecek gibi gibi sorular Azize'nin kapsamında yer almaz. Azize dediyse ki bekleyeceksin ve bekleyerek alacaksın. Sessiz, sakin, sükunetli, usturuplu bekleyeceksin demek oluyor bu arkadaşlar. O yüzden sonuca değil sürece odaklanmak gerekiyor. Çünkü orada gelecek şeyler bize bir takım ışık, bir, bir şeylerin ışığını yakacaktır. Çağrısını verecektir. Eğer sonuca odaklanırsak bunu göremeyiz. Bu kart geldiğinde sorabileceğimiz soru, kontrolü bırakmanız gereken yer neresi? Çünkü eğer tersinde hırsla ondan sonra sonuca odaklanarak hemen bitmesini istiyorsak kontrol etmeye çalışıyoruzdur. Bu da tersine düştüğümüzün tabii ki de nişanesidir. Ama temel anlamlarında da şunu sorabilirsiniz. Sezgilerinizle aranız nasıldır? Bir şeyi sür, sürece bırakma noktasında kendinizi nasıl hissedersiniz? Gibi gibi soruları da sorabilirsiniz. İmparatoriçe kartıyla bitiriyoruz bu dersi. Arkadaşlar yine birbiriyle çok bağdaşık şeyler, bağdaşık kavramlar görüyorsunuz. Bolluk, bereket, çoğalma, büyüme. Yani imparatoriçe geldiğinde bir şeyler mevcudiyetini arttırmak ister. Bir şeyler çoğalmak ister. Bir şeyler kendini geliştirmek ister. Mesela siz bir para zengini mi olmak istiyorsunuz? Paranızı mı arttırmak istiyorsunuz? Arkadaş zengini olup network ağı mı kurmak istiyorsunuz? Zaman zengini olup zamanınızın kıymetini bilerek doğru yönetmek mi istiyorsunuz? Neyi arttırmak istiyorsunuz? Neyi çoğaltmak istiyorsanız imparatoriçe ile çalışılabilir. Tersinde de daralma, küçülme, kayıplar, azalma vardır. Nihayetinde bir şey yükseliyorsa, çoğalıyorsa tersinde azalır, küçülür. Darlık vardır, kısıtlılık vardır vesaire. Bu kart geldiğinde de karşı tarafa sorabileceğimiz sorular, hayatınızda büyütmeye çalıştığınız, mevcudiyetini arttırmaya çalıştığınız bir konu var mı? Hangi konu üzerine çalışıyorsunuz? O konu adına gelişim kaydetmeye mi çalışıyorsunuz? Gibi gibi sorular sorulabilir arkadaşlar. Evet, bu dersi de sonlandırıyorum arkadaşlar. Derse katıldığınız için teşekkür ederim. Sorularınız, önerileriniz olursa lütfen iletişime geçin. Dersi beğendiyseniz beğen tuşuna, e, gerçekten e, dersten bir şey öğreniyorsanız, kat, bir şeyler kattığını düşünüyorsanız yorumlarda da belirterek destek olursanız çok sevinirim.